Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kısaca hemen yaşadığımız hatanın çözümünü göstermeye çalışacağım. İlk önce arkadaşlar buradan görev yöneticisine gelin. Görev yöneticisine tıklayalım. Burada oyuna dair açık olan hiçbir şey kalmasın arkadaşlar. Şuradan bakalım. Ben bu istemciyi açtım zaten. İlk önce bunun haricinde de kendi arka planda açtığı bazı programlar var. Mesela şu. İlk önce bunu sonlandırıyorum. Buradan V'ye basıyorum. Şu var mesela. Bunu da kapatıyorum. Açık olan hiçbir şey kalmasın ona dair. Şimdi arkadaşlar sol altta başlat menüsüne gelin, sağa tıklayın. Windows PowerShell yönetici deyin. Evet dedim. PowerShell'i açtım arkadaşlar. Burada ilk önce webhakim.com'a gidin arkadaşlar. Google'a webhakim.com yazın. Buradaki ana sayfaya gelin. Şuraya hata yazın arkadaşlar. Buradaki makaleye tıklayın. Şimdi sırasıyla şu kodları yapacağız. İlk önce bunu alıyorum. Ipconfig release diyorum. Enter'a basacağım. Arada tabi boşluk bırakmamız gerekiyor şurada. Slash işaretinde enter diyorum. Şimdi ipconfig al diyeceğim. Aynı şekilde. Yine onda boşluk bırakıyorum. Ipconfig flush demem gerekiyor burada. Yine kodu alıyorum. Hatta şöyle yapayım. Ipconfig'i tıklayayım. Burada açtım. Daha sonra ne yazacağım? Slash flush yazacağım. Yazdım. Daha sonra tekrar ipconfig slash renew diyorum. En son arkadaşlar şuradaki netsh int ip set dns diyeceğim. Bunu da yapıştırdım bu şekilde. En sonunda da winsock reset diyorum. Bu şekilde işlemimizi tamamladık arkadaşlar. Burada bağlantılarımızı yenilemiş olduk kısaca anlatmak gerekirse. Buradan tekrar giriş yapmayı deneyebilirsiniz. Tabi dediğim gibi burada oyuna dair hiçbir şey açık kalmasın. Burada bakın. Eğer açık görürseniz de kapatın. Bilgisayarınızı yeniden başlatın. Tekrar bakın. Kendi kendine açılan bir program olabilir. Şurada da başlangıçtan da bakın, şurada gördüğünüz gibi Riot Games'in durumu etkinleştirmiş. Bunu da devre dışı bırakın. Daha sonra varsa böyle bir şey onlara da bakın arkadaşlar. İşlemler bu kadar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar bölümünden bizlere ulaşabilirsiniz.